Bayağı dolmuş ya. Bak ne kadar. Demek bu tam Karakurt'a kadar gidiyor. Ama gerçekten çok güzel. Suya baksana.
Ay anne araba geliyor.
Evet, Karakurt Barajı'nın son hali. Daha da gidiyor. Tabii ileriki zamanda biraz daha çekim yap. İnşallah birleştireceğim ama gerçekten çok güzel. Bak şurada da çalışma alanı yapmıyor. Ne varsa orada bir şeyler yapılıyor herhalde. Gerçekten güzel. Şöyle Karakurt Barajı.
Aa çok güzel.
Tabii canım çok güzel maşallah. Demin yukarıdan çektik. Bu da alt kısmı. Bak balıklara bak içinde, görüyor musunuz? Balıklara bakın, balıklara kocaman. Şurada yol olan kısım. Barajın sonu burası. Balıklara bak Sümeyra, görüyor musunuz? Bak bak içeride büyük balıklar, kocaman balıklar oynuyor. Evet, üst kısmından böyle yol yapılmış. Araçlar geçebiliyor. Çocuklar balıkları görüyor musunuz? Bak şurada kocaman balıklar.